Sevgili dostlar merhabalar, videoma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu videoda sizlere on dört yirmi Nisan haftasından haftalık astroloji gündeminden bahsedeceğim. Yine dolu dolu bir haftaya giriş yaptık. Önemli gökyüzü etkileri var. Ee, önce her zamanki gibi haftanın günlerinde neler var, genel etkilere bakacağız. Daha sonra da burçlara özel ufak ufak yorum yapacağım. Aşağıya da dakikaları yazıyor olacağım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen diyorum. Ee, yepyeni bir hafta, biraz enerji dolu bir hafta, artık adım atmamız gereken bir şeyleri başlatmamız gereken bir hafta. Geçtiğimiz hafta sonu, e, pazar günü on üç Nisan günü terazi dolunayı yaşadık ve uzun süredir ilişkisel olarak ilişkilerde, e, sorgulamalar yaşadığımız Venüs Retrosu'nun sona ermesini yaşadık. E, haftalık videolarda bundan bahsetmiştik. Şimdi artık bu hafta özellikle ilişkilerde daha net bir noktaya gelmiş durumdayız. Bu dolunay, e, terazi dolunayı özellikle ilişkiler, ortaklıklar ve denge arayışımızı sorgulattı bizlere ve önümüzdeki on beş gün boyunca da bu alanlarda etkisini sürdürüyor olacak. Şimdi artık bu farkındalıklarla yeni adımlar atma zamanı. Gökyüzünde bu hafta çok güçlü, e, açılar mevcut, çok güçlü geçişler mevcut. Bunları konuşacağız. E, durağan bir gökyüzü değil, tam tersine adım atmaya hazır, harekete geçmeye hazır bir gökyüzü var, e, bu hafta karşımızda. Haftanın açılarına bakalım, neler oluyormuş bu hafta. Mars ve Merkür arasında bir üçgen açı var. Merkür, e, retro hareketten pazartesi günü çıkmıştı ve, e, daha önce retro harekette yaptığı açıyı tekrar yapıyor. Zihinsel ve fiziksel, e, enerjinin uyum içinde olacağı bir hafta olacak bizler için. E, uzun süredir düşündüğümüz bazı adımları atmak için de e, çok uygun bir hafta diyebiliriz. Harekete geçebiliriz. Özellikle fikir alışverişleri, yazışmalar, sunumlar, e, bir şeyi insanlara duyurmak, sunmak ve yolculuklar adına da oldukça destekleyici bir gösterge, bir açıdır bu. E, Venüs ve Uranüs arasında bir sekstilimiz var. Bu da haftaya etkisini veren, haftaya, e, etkisi, hafta boyunca etkisini sürecek olan bir açı. E, aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili sürpriz gelişmeler olabilir bu hafta. Özellikle beklenmedik tanışmalar, e, özgürlük ihtiyacını karşılayan yeni, e, ilişkiler, marjinal ilişkiler için uygun bir açıdır. Heyecanlı flörtler ön planda diyebilir, diyebiliriz hayatınızda birisi yoksa bu hafta. E, finansal anlamda da yaratıcı fikirler, e, verebilir bizlere. Bunları kullanarak kazançlar sağlayabiliriz bu hafta. Bu açının desteğiyle birlikte Satürn ile Ure-, Uranüs, e, gezegenleri arasında bir sekstil açımız var. Bu da yine haftaya, e, etkisini veren bir açı. E, değişim istiyoruz ama ayaklarımızın yere sağlam basması için de harika bir dönem. Yani öncelikle ayaklarımızın yere sağlam bastığını görüp daha sonra değişim için bir adım atabiliriz. Biraz, e, garanticilik verecektir burada Satürn Eee, önümüzdeki mevzulara. Eee, geçmişte temelleri atılmış projeleriniz varsa bunlarla ilgili de, eee, adımlar atılabilir bu hafta artık. Sabırla yapılan her şeyin meyvesi ge-, geldiğini, meyvesinin geldiğini göreceksiniz bu açının etkisiyle birlikte. E, on altı Nisan'da Merkür'ümüz Koç burcuna geçiş yapıyor. Merkür daha önce de Koç burcuna geçiş yapmıştı. Buna ait bir video vardı kanalımda. E, izlemek isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. E, retro hareketle tekrar Balık burcuna geri dönmüştü. Pazartesi günü retrosunu tamamladı ve şimdi tekrar Koç burcuna, e, son defa geçiş yapıyor. E, zihni, iletişimi, düşünce tarzımızı temsil ediyor Merkür ve algımızı temsil eder. E, Koç burcunda ise biraz atılgan, cesur, dürtüsel ve doğrudan bir enerji verecektir bu dönemde bize. E, bu burçta ilerlerken ziha-, zihinsel süreçlerimiz hızlanacaktır. E, önümüzdeki günlerde on altı Nisan itibariyle karar alma mekanizmamız da, e, harekete geç modunda olacaktır. Biraz daha kolay kararlar alıp kolay adımlar atacağız bu dönemde ve sonrasında Koç burcunun sıfır derecesinde Neptün'le kavuşuyor geçtiği gibi. Bu kavuşum hayallerimizin, sezgilerimizin, ilhamımızın çok yüksek olacağını gösteriyor bu hafta bizlere. Ee, bunun beraberinde biraz illüzyona kapılmamaya da dikkat etmekte fayda olacak Neptün'ün etkisiyle birlikte. Kuzey Ay düğümü ve Satürn aynı derecelerde geziyordu. Ee, biliyorsunuz Kuzey Ay düğümü geri hareket ediyor, Satürn de ileri hareket ediyor. Balık burcunun yirmi altı derecesinde bir kavuşum yaşıyoruz bu hafta. İkisi arasında tam kavuşumu yaşanıyor. Bir, dediğim gibi birkaç, e, derece yaklaşmışlardı, zaten etkisini hissetmeye başlamıştık ama tam kavuşumu, e, bu hafta gerçekleşiyor. Ruhsal anlamda büyüme getirecektir. Geçmiş yaşam temaları, kadersel sorumluluklarımızla yüzleşme zamanları biraz zaten birkaç haftadır etkisi altında olduğumuz bir açıydı. Bu hafta içinde aldığımız kararlar uzun vadede önemli kapılar açabilir bize. E, bugünlerde bu, e, alanda dikkat edelim, dikkat etmekte fayda olacak. Biraz kadersel ve geleceğe dönük hayatımızda uzun süre kalacak olan kararlar alıyoruz bu dönemlerde. E, on sekiz Nisan'da Mars Ar-, e, Aslan Burcu'na geçiyor. E, Mars gezegenimiz de daha önce Aslan Burcu'na geçiş yapmıştı. altı Aralık'ta bir retrosu başlamıştı. Tekrar Yengeç Burcu'na kadar dönmüştü. Düz harekete geçtikten sonra Yengeç'teki dereceleri tarayıp şimdi tekrar Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Biraz aslında, e, altı Aralık öncesine, altı Aralık iki bin yirmi dört öncesine götürüyor bizi. Bazı enerjiler zaten uzun dönemde bir sürü gezegenimiz retrodaydı. Aynı konuları, aynı gündemleri tekrar tekrar ele alıyoruz demiş. Bu da aslında böyle bir gösterge. Mars'ın Aslan geçişiyle birlikte, e, cesaretimiz, tutkumuz, sahneye çıkma, e, isteğimiz artacaktır. E, biraz kendimizi ortaya koyma enerjimiz artacaktır, yükselecektir bu hafta. Mars daha önce dediğim gibi Aslan Burcu'na geçiş yapmıştı retro ile birlikte Yengeç Burcu'nda. Şimdi artık, e, kalbimizden gelen şeyler için aksiyon zamanı diyebiliriz. Yengeç'te biraz pasif agresif çalışır.
Eee, Mars gezegenimiz aslında çok daha güzel enerjilerde çalışacaktır. Eee, haftaya gene etkisini veren hafta sonu Mars ve Neptün üçgeni var. Ruhsal enerjilerle fiziksel enerjilerin uyumunu gösteriyor. Bu da bize ilham veren projeler, sanatla uğraşmak, yaratıcı işler için mükemmel bir, eee, hafta sonu olacak. Şifa çalışmaları, meditasyonlar bu alanlarda da etkili olacaktır bu açı. Eee, yirmi Nisan'da Güneşimiz Boğa burcuna geçiyor. Belki bununla ilgili, eee, ayrıntılı bir video çekerim kanalımda. Artık sabit enerjiler, eee, zamanı biraz daha. Koç burcunda çok hareketli bir dönemden geçtik. Eee, şimdi ise huzur, konfor, güvenlik, doğayla uyum öne çıkacak. Baharın da etkisiyle güzel gelecektir bu geçiş bizlere. Artık hayatımızda daha sağlam, kalıcı ve huzurlu, eee, olanı iş inşa etmeye çalışacağız ortalama bir aylık süreçte. Aynı günde bir de Merkür-Plüton sekstilimiz var. Eee, biraz derin analiz, gizli kalan bilgilerin ortaya çıkışı ve güçsel, eee, zihinsel gücü ortaya çıkaracaktır. Zihinsel gücümüzü, eee, meydana getirecektir. Haftanın genel etkileri bu şekilde. Şimdi, eee, burçlar için yorum yapıyor olacağım. Aşağıya her zamanki gibi dakikaları yazıyor olacağım. Oradan, eee, kendi burcunuza, özellikle yükselen burcunuza geçip dinleyebilirsiniz. Eee, tekrardan, tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim şimdiden. Sevgili Koç burçları ve sevgili yükselen Koç burçları, bu hafta gökyüzü biraz sizin lehinize çalışıyor. Merkür tekrar burcunuza geçiş yapıyor. Zihinsel olarak berraklık, özgüven ve iletişimde hız kazandıracaktır bu geçiş sizlere. Geçmişte ertelediğiniz fikirleri şimdi harekete geçirebilirsiniz Merkür'ün desteğiyle birlikte. İlişkilerde özgürlük isteğiniz artıyor dönem. Özellikle ani başlayan duygusal bağlantılar gündeme gelebilir. E, Dolunay'ın da etkisiyle zaten Dolunay videomuzda konuşmuş bunları da. E, Mars'ın Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte ise biraz daha aşk hayatınıza heyecan katacak, hareketlilik getirecek, sahnede olma arzunuz yükselecek bu hafta. Özellikle hafta sonu bu etki içerisinde olabilirsiniz hafta sonuyla birlikte. E, ilhamınızla çok şey yapabilirsiniz. Sanatsal faaliyetleriniz varsa özellikle, e, sanatsal girişiminiz varsa bunları destekleyecektir. E, bir de Güneşimiz Boğa burcuna geçiyor dedik. Sizin ikinci evinize yerleşiyor. Maddi gündemler, e, maddi değerler, manevi değerler, kendinize verdiğiniz değeri, e, ele alacağınız bir dönem olacak. Ortalama bir aylık süreçte maddi kazançlarınız, gelir gider tablonuz, bunlarla ilgili neler yapabilirim diye baktığınız bir, e, süreç olacak sizin için de, e, güzellikler getirsin. Boğa burçları ve sevgili yükselen boğa burçları Güneş burcunuza geçiyor artık. Bu hafta, e, doğum gününüz kutlu olsun şimdiden, e, söylemek isterim. Bununla birlikte enerjiniz yerine geliyor ortalama bir aylık süreçte. Öne çıktığınız, parladığınız, e, güneşinizin parladığı bir süreç olacak. E, içinizden gelen huzur arayışı bu hafta somut adımlara dönüşebilir biraz.
Sezgileriniz çok yüksek. Rüyalarınıza dikkat edebilirsiniz. on ikinci evinize Merkür geçti. Kendinizi daha fazla zaman ayırmak isteyeceksiniz bu dönemde. Biraz daha kendinizle ilgilenmek isteyeceksiniz. Finansal anlamda geçmişte düşündüğünüz ama ertele-, ertelediğiniz konular tekrar gündeminize gelebilir bu hafta. Mars'ın Aslan geç-, geçişiyle birlikte aile içi ilişkiler, evle ilgili değişiklik hız kazanabilir hayatınızda. Hafta sonu kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz, daha güçlü ifade edebileceğiniz bir hafta sonu olacak. Sizin için de güzellikler getirsin. Sevgili İkizler Burçları, sevgili yükselen İkizler Burçları, sosyal çevrenizde hareketlilik artıyor bu dönemde. Merkür'ün Koç geçişiyle birlikte, e, fikirlerinizi daha cesur ve doğrudan, e, hale getirecektir bu iletişimde. E, yeni gruplar, yeni projeler, arkadaş çevresinden gelen sürpriz destekler de, e, sizi bu, bu dönemde, bu hafta özellikle yukarı taşıyacaktır. Aşk hayatınızda beklenmedik gelişmelere açık bir dönem. Mars'ın, e, etkisiyle birlikte eğitim, yolculuklar, tanıtım çalışmaları için, e, destekleniyorsunuz bu hafta. Hafta sonu, e, ilhamınızın çok güçlü, yazmak, üretmek, konuşmak, e, sizi çok daha parlatacaktır. Bu alanlara yönelebilirsiniz. E, güzellikler getirsin. Yengeç burçları ve sevgili yükselen yengeç burçları, bu hafta kariyerinizle ilgili çok önemli adımlar atabilirsiniz. Mars'ın Aslan geçişiyle birlikte maddi kazançlarınızı artıracak fırsatlar kapınıza gelebilir. Bu dönemde hareketlilik kazanacaktır. E, Merkür'ün konumu ise otorite figürleriyle ilişkilerinize netlikler getiriyor. E, belki kariyerinizle ilgili bir gündem varsa bu alandan geçmesiyle birlikte buralarda hareketlenecektir. İletişiminizi artıracaktır. E, bu konularla, bu gündemlerle ilgilenebilirsiniz. Sosyal statünüzü güçlendirmek adına konuşmalar, e, önemli görüşmeler yapabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise biraz derinleşme zamanı. Hafta sonu sezgileriniz sizi yönlendirecektir. Ruhsal olarak desteklendiğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Güzellikler getirsin. Sevgili Aslan burçları ve sevgili yükselen Aslan burçları, Mars'ın yeniden burcunuza geçmesiyle birlikte adeta sahne sizin bu hafta. Kendinizi göstermek, gelişim başlatmak, aşk hayatında cesur adımlar atmak için, e, destekleniyorsunuz bu hafta. Merkür-Neptün kavuşumu var. Özellikle eğitim, yurt dışı, akademik konular ya da inanç sistemlerinde önemli farkındalıklar getirebilir sizin için. Bu hafta başkalarının ne dediğinden çok sizin ne hissettiğiniz önemli olacak. E, hafta sonu sanat, müzik ya da ruhsal çalışmalarla ilgilenmek sizi çok besleyecektir. Güneşimiz Boğa burcuna geçiyor. Sizin kariyer noktanıza geçiyor. Statü, e, toplumsal statü alanınıza geçiş yapıyor. Bir ay boyunca ortalama burada kalacak, e, ve sizi bu alanlarda destekleyecektir. Biraz, e, insanlar tarafından fark etti, fark edildiğiniz, parladığınız kariyerinizde bir dönem olacak. Sizler için güzellikler getirsin. Sevgili Başak Burçları ve sevgili yükselen Başak Burçları, Derin bir içe dönüş süreci aslında sizin için. Eee, Merkür'ün konumu maddi konularda bir, eee, netlik getirecek hayatınıza. Eee, sezgisel hareket etmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. Özellikle ortaklaşa kazançlar, miras, borç, alacak verecek dengeleri, eee, bu konularda dikkatli olmanız gereken bir hafta. Aşk hayatınızda il-, ilginç gelişmeler var. Mars'ın Aslan'a geçişiyle birlikte içsel enerjinizi yeniden toparlıyorsunuz. Eee, meditasyon, yoga, eee, manevi çalışmalar, içsel çalışmalar, ibadet size bu hafta çok iyi gelecektir. Hafta sonu güçlü rüyalar, eee, ruhsal şifalanmalar mümkün olacaktır sizin için de. Güzellikler getirsin. Terazi burçları ve sevgili yükselen terazi burçları, dolunay sizin burcunuzda gerçekleşti. Geçen hafta etkileri hala devam ediyor tabii ki. Kendi ihtiyaçlarınızı daha net görmeye başladığınız bir dönem. Bu dönem sizin için. Merkür'ün etkisiyle birlikte il-, ilişkilerde iletişiminiz hızlanacaktır. E, karar alma zamanı biraz sizler için. Ortaklıklar, evlilik, işbirlikleri gündemde olacak. Mars'ın Aslan'a geçmesiyle birlikte sosyal hayatınız canlanacak. Bu dönem, e, arkadaş çevrenizde biraz daha lider rolü üstlendiğiniz bir dönem olacak. Hafta sonu ilişkilerde ilham verici, e, duygusal bağların güçlendiği gelişmeler olabilir, e, sizin için de güzellikler getirsin. Akrep burçları ve sevgili yükselen akrep burçları, e, günlük yaşam ve iş düzeninizde yeni kararlar alıyorsunuz bu hafta. Merkür'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte sağlıkla ilgili konularda daha bilinçli hareket etmeye başladığınız bir hafta olacak. Mars'ın Aslan'a geçmesiyle birlikte ise kariyer alanında göz önünde olacağınız bir dönem başlıyor. E, hafta boyunca sezgilerinize güvenmek, özellikle iş ortamında önemli farkındalıklar yaşayabilirsiniz bu sayede. Hafta sonu ise duygusal anlamda şefkat, empati ve romantizmi çok yoğun hissedeceksiniz. E, güzel bir hafta sonu sizleri bekliyor. Güzellikler getirsin. Yay burçları ve sevgili yükselen yay burçları, e, aşk hayatınızda yenilikler var. Sizlerin, e, Merkür sizi daha açık sözlü, yaratıcı ve cesur kılıyor, kılıyor bu hafta. Flörtleriniz hızlanabilir, e, yeni ilişkiler başlayabilir, yoksa hayatınızda ilişkiler. Hayatınızda ilişki varsa bunlarla ilgili de gündemler hızlanabilir. Mars'ın etkisiyle uzaklarla ilgili konular, eğitim, seyahat, yurt dışı bağlantılı konular aktifleşebilir bu hafta. E, kendinize güvendiğiniz, e, biraz sahnede olma arzunuzun arttığı bir hafta olacak. Çocuklarla ilgili gündemleriniz varsa burada da, e, bazı mevzular, bazı konular ele alınmak zorunda kalabilir. Hafta sonu, e, yaratıcı projeler, sanatsal işler için çok destekleyici, te-, destekleyici ve önümüzdeki bir ay ortalama bu alanlarda destekleniyorsunuz. Güzellikler getirsin. E, Oğlak burçları ve sevgili yükselen Oğlak burçları ev, aile, e, yerleşimle ilgili konularda ciddi kararlar alabilirsiniz. Bu dönem e, Mars'ın Aslan'a geçmesiyle birlikte maddi ortaklıklar, miras konuları, kredi gibi konular aktif hale gelebilir. Varsa böyle gündemleriniz.
Eee, Merkür'ün etkisiyle birlikte ise, eee, biraz iç dünyanıza dönebilirsiniz. Bazı geçmiş meseleleri zihninizde netleştirebilirsiniz bu dönemde. Hafta sonu, eee, aileyle bağların güçlendiği, ev ortamında ilham dolu bir atmosfer, eee, oluşabilir. Kendi iç sesinizi dinlemek bu hafta, eee, size biraz yön gösterecektir. Bu alanda değerlendirebilirsiniz. Güzellikler getirsin. Kova burçları ve sevgili yükselen kova burçları, yoğun bir iletişim trafiği sizleri bekliyor bu hafta. Merkür, eee, sizi daha sosyal, daha net ve aktif yapacaktır. Eee, yakın çevre, kardeşler, kuzenler, yazılı işler, ticari konularda varsa sosyal medya ile ilgili konularda hızlı gelişmeler yaşanabilir bu hafta. Mars'ın Aslan'a geçmesiyle birlikte ise ilişkilerde cesur ve doğrudan olma zamanı sizin için. Eee, bu dönemde, bu retro sürecinde ilişkilerde belki biraz zorlandığınız bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Şimdi artık tekrar bu derecelerden geçmesiyle birlikte ilişkilerde tutkuyu artıracaktır Mars. Hafta sonu ise romantik ve sezgisel bir, eee, bağ kurabilirsiniz, eee, partnerinizle. Yeni ortaklıklar ya da flörtler de başlayabilir. Hayatınızda böyle de gündem varsa güzellikler getirsin. Balık burçları ve sevgili yükselen balık burçları, eee, kariyer ve sorumluluklar bu hafta gündemde sizin için. Eee, Satürn'e kavuşan Kuzey Ay düğümü biraz daha sizi ruhsal olgunlaşmaya davet ediyor. Hayatınızda, eee, neyi taşıyorsunuz, neyi bırakmalısınız soruları gündemde olabilir. Kadersel olarak şanslı olduğunuz bir süreç sizin için. Kuzey Ay düğümünün, eee, etkisiyle burada biraz daha geleceğe dönük adımlar atma, geleceğe dönük kalıcı planlar yapma zamanları da diyebiliriz. Merkür'ün Koç geçişiyle birlikte maddi konularda dikkatli, eee, olmanız gereken bir süreç. Buralarla ilgili iletişimleri, gündemleri de ele alacağınız süreç olacak. Mars'ın etkisiyle birlikte ise iş ortamınızda daha aktif, rekabetçi olabilirsiniz bu hafta. Önümüzdeki dönemde. Hafta sonu ilhamınız çok yüksek olacak. Eee, içsel ve içsel huzurunuz ve sezgileriniz de çok önemli olacak, güçlü olacak. Eee, bu güçlü olacağınız alanlardan biri olacak burası. Eee, güzellikler getirsin. İyi.